Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Cümlenin ögeleri beşinci testimize devam ediyoruz ve birinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz kullanılmıştır? A. Amcam zeytinliği nasıl satın aldığını uzun uzadıya anlatıyordu. A şıkkında ara söz kullanılmamış. B şıkkı. Kötü gününde bütün dostlarını yanında görmek isterdi ama olmadı. Burada da ara söz kullanılmadı. C şıkkı. Kardeşinin içinde bulunduğu durumu ailesiyle paylaşmak zorunda kaldı. E şıkkı. Salona girince heyecanlandı ve titreyerek kürsüye çıktı. D şıkkına baktığımızda elindeki notlara bakarak bakmasa da olurdu ya konuştu. Bu bakmasa da olurdu ya kısmı ara sözdür. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yüklemdir? A. Şiirlerinizde tema olarak ne işliyorsunuz? Yalnızlık ve ayrılık. Burada cevabımız özne. C şıkkı. Seminer için Ankara'ya ne zaman geleceksin? Gelecek hafta, zaman zarfı zarf tümleci. D şıkkında neden sözlerimi kesiyorsun? Hoşuma gitmediği için yine burada zarf tümleci. E şıkkında tatil için nereye gideceksin? Marmaris'e, burada E ekinden dolayı yer tamlayıcısı görevinde kullanıldı. B şıkkına baktım. Sinemaya gitmeyi seviyor musunuz? Seviyorum. Burada cevabımız bize yüklemi vermiştir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yörüklerin beslenme tarzını hayvancılık ve buğdaydan elde edilen besinler belirler. Belirler bizim yüklemimiz. Belirleyen ne? Besinler. Bakın burada sıfat fiil var. Elde edilen besinler. Bunu birleştireceğim. Daha sonra burada bir sıfat fiil grubu oluşturuyorum. Hayvancılık ve buğdaydan elde edilen besinler. Bunu birbirinden ayıramam şu kısmı. Bu da benim öznem oldu. Belirler yüklem, belirleyen ne? Hayvancılık ve buğdaydan elde edilen besinler özne. Neyi belirler? Yörüklerin beslenme tarzını belirtili nesne. Şıklara baktığımda nesne, özne, yüklem D şıkkında görüyorum. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde vurgulanan öge diğerlerinden farklıdır? Fiil cümlelerinde, kurallı fiil cümlelerinde vurgu yüklemden hemen önce, isim cümlelerinde ise yüklemin üzerinde olacaktır kurallı cümlelerde. bir. Ömer Bey birden ayağa fırladı. Burada ayağa fırladı. Nasıl? Birden, burada vurgu zarf tümlecinin üzerinde. üç. Babam dün Paris'ten uçakla geldi. Geldi yüklem. Ne ile geldi? Uçakla. Burası da yine zarf tümleci. Turgut Bey bizim büroya bugün uğradı. Uğradı yüklem. Ne zaman uğradı? Bugün yine zarf tümlecinde vurgu. beş. Hak haksızlığı, doğru yanlışı sonunda yener. Yener yüklem. Vurgu yine burada sonunda. Ne zaman yener? Sonunda zarf tümlecinde. birde, üçte, dörtte ve beşte vurgumuz zarf tümlecinde. iki numaralı cümlemize baktığımızda geçen yıl bu zamanlar İzmir'deydim. Bakın burada yüklemimiz isimdir ve vurgu yüklemin üzerindedir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümle dışı unsur kullanılmamıştır? B. Birdenbire nasıl anlatayım, ne olduğunu anlayamadım. Burada nasıl anlatayım ara sözdür ve cümle dışı unsurdur. C. Bütün dostları zaten onun pek dostu da yoktu. Kendisini bırakıverdiler. Yine burada ara söz, cümle dışı unsur. D şıkkı eski duvarlar, dikkat ettiniz mi? Hep birbirine benzer. Yine burada ara söz kullandık ve cümle dışı unsur vardır diyoruz. E şıkkında lakin vatandan ayrılışın ıstırabı zor. Buradaki lakin de cümle dışı unsurdur. A şıkkına baktığımızda havuzun başındaki kanepeye geceleyin oturdum derken burada herhangi bir cümle dışı unsur yoktur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu cümle aşağıdakilerin hangisinde ögelerine doğru ayrılmıştır? Herhangi bir yeni ilgi veya bağlılık beni canlı bir ok hızıyla hayata yeniden fırlatırdı, fırlatırdı yüklem. Herhangi bir yeni ilgi veya bağlılık özne, beni belirtili nesne olacak. Kimi, beni. Nasıl canlı bir ok hızıyla, burası zarf tümlecimiz. Hayata dolaylı tümleç ve burada yeniden yine zarf tümleci olarak ögelerine ayrılacaktır. Baktığımızda bu şekil ayrılan şıkkımız E şıkkında karşımıza çıkıyor. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde yanıt cümlesi yüklem görevindedir? A. Bu kadar soruyu ne zaman çözdün? Ne zaman sorusunun cevabı bugün zarf tümlecidir, zaman zarfıdır. C'ye baktık. Kardeşin nerede yaşıyor? Hollanda'da. Burada D ekini gördük. Dolaylı tümleç. D şıkkı kaçıncı katta oturuyorsunuz? Üçüncü katta. Yine burada D ekini gördük. Dolaylı tümleç.
E şıkkı rehberlik dersinize kim girecek? Kim sorusunun cevabı sınıf rehberi öğretmeni özne. B şıkkına baktık. Buraya geleceğimi sana söyleyen kimdi? Bakın burada sorunun sonunda ek fiil var. Ek fiil alan isimler ne olur? Yüklem olur. Cevabımız Ahmet, Ahmet T. Burada da yine bir ek fiil var. Cevabımız yüklemdir ve B şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç vurgulanmıştır? Kurallı fiil cümlelerinde vurgu yüklemden hemen önceydi. Şöyle bir yüklemleri hızlıca bakıyorum. Hepsinin fiil olduğunu gördük. O zaman yük, vurgu bir önce olacak. Edebi eser B şıkkında mutlaka bir kabuller zincirini yansıtacaktır. Bir kabuller zincirinde neyi? Bir kabuller zincirine vurgu burada belirtili nesnede. C şıkkında aktararak ilerler. Burada aktararak zarftır. D şıkkında bireysel ve toplumsal değerler dizisini demiş. Yine burada vurgu nesne üzerinde. E şıkkında düşüncelerinin de duygularının da geleceğe kalmasını sağlayamadılar derken yine burada vurgu belirtili nesne üzerinde. A şıkkına baktım. Her türlü edebi eser toplumsal bir olguya dayanır. Neye dayanır? Toplumsal bir olguya. Cevabımız dolaylı tümleç, vurgu dolaylı tümleç üzerindedir ve cevabımız A şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa öge dizilişi özne, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem şeklinde olur. Cümlemiz tarih bilimi veya tarihçi diye başlamış, zaten özneyi vermiş. Özneden hemen sonra nesne gelecek, sonrasında da zarf tümleci gelecek. A şıkkına baktık. Geçmişte yaşanmış olaylardan yola çıkarak geleceğe ışık tutar. Burası zarf tümleci. Geleceğe de dolaylı tümleç, A şıkkını eledim. B şıkkında belgeler ışığında ve objektif bir şekilde tarihsel gerçeklikleri anlat, aktarır demiş. Aktarır yüklem. Nasıl aktarır? Belgeler ışığında ve objektif bir şekilde bu zarf tümleci tarihsel gerçeklikleri belirtili nesne. Biz önce belirtili nesne sonra zarf tümleci arıyorduk. B şıkkını da eledik. D şıkkı. Sebep sonuç ilişkisi kurarak insanların faaliyetlerini ve bunların sonuçlarını inceler. Yine inceler yüklem. Sebep sonuç ilişkisi kurarak buraya kadar olan kısım zarf tümleci, insanların faaliyetlerini ve bunların sonuçlarını da belirtili nesne. Bu da benim aradığım cevap değil. E şıkkında olayları ortaya koyarken onlara etki eden sosyal, psikolojik ve doğal etkenleri kavrayabilmelidir. Kavrayabilmelidir yüklem. Neyi kavrayabilmelidir? Olayları ortaya koyarken onlara etki eden sosyal, psikolojik ve doğal etkenleri kavrayabilmelidir. Yine burada belirtili nesne görevinde kullanıldı. C şıkkına baktım.
Genelde insanlığın, özelde toplumların geçmişte karşı karşıya kaldığı önemli olayları ayrıntısına girmeden konu edinir. Konu edinir, yüklem. Tarih bilimi veya tarihçi, özne. Neyi konu edinir? Genelde insanlığın, özelde toplumların geçmişte karşı karşıya kaldığı önemli olayları nasıl konu edinir ayrıntısına girmeden zarf tümleci. Benim aradığım cevap bu. Özne, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem şeklinde sıralanmış oldu. Cevabım C şıkkı olacaktır. onuncu sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin öge sayısı diğerlerinden fazladır? A. Geliştirdikleri bilim ve mühendislik projeleriyle ulusal yarışmalarda dereceler elde eden İzmirli lise öğrencileri fuarda projelerini görücüye çıkaracak. Burada görücüye çıkaracak yüklemdir. İzmirli lise öğrencileri kısmına kadar cümlenin başından gelen kısım özne, dolaylı tümleç ve nesne, toplamda dört tane ögemiz var. B şıkkına baktım. Metin, fotoğraf, çizim, harita, tablo ve sayısal verilerin tek görsel üzerinden verildiği infografikler pek çok yazılı ve dijital yayın organında kullanılmaktadır. Kullanılmaktadır. Yüklem, infografikler olan kısma kadar özne, pek çok yazılı ve dijital yayın organında da dolaylı tümleç, bu da B şıkkı üç tane ögeden oluşmakta. C şıkkına baktım. Cep telefonları ve tabletlerde kullandığımız uygulama marketleri. Buraya kadar özne. Otomobillerimiz için oluşturulan farklı içerikler barındıracak. Burası da nesne. Yine burada üç tane ögemiz var. Barındıracak da yüklem. D şıkkı. Bozkır'da hayallerinin peşine düşen üç kuzenin başından geçenlerin ekranlara yansıtıldığı dizinin adıdır. Bu kısma kadar olan yer yüklem. Gönül Dağı özne, iki ögemiz var. E şıkkına baktım. UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesine alınan Zerzevan Kalesi'ndeki su sistemi, buraya kadar özne, yapılışı ve yıllara meydan okuyuşuyla zarf tümleci dikkat çekiyor. Yüklem. Burada yine üç tane ögemiz var. En çok ögemiz A şıkkında, cevabımız A şıkkı olacaktır. on birinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir? A şıkkı, acaba bunlar neden geldiler? Neden sorusunun cevabı zarf tümlecini verir. B şıkkı, küçük bir menfaati mi feda edemiyordu? Burada mi'den önceki kısım küçük bir menfaati, belirtili nesne, cevabımız da belirtili nesne olacaktır.
C şıkkında daha ne kadar bekleyeceğiz? Ne kadar sorusunun cevabı bize zarf tümlecini verecek. D şıkkı size bu işin acele olduğunu söylemedim mi? Mi'den önceki kısım söylemedim yüklemdir. Cevap bize yüklemi verecektir. E şıkkı çocuğun elinde ne var? Ne sorusunun cevabı da bize özneyi verecektir. Cevabımız E şıkkıdır. on ikinci sorumuzdayız. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Edebiyat, bir toplumun kimlik edinme sürecinin en önemli yapı taşlarından biridir. Bu kısmı ayıramıyorum. Sözcük grubu olduğu için, söz grubu olduğu için bir toplumun kimlik edinme sürecinin en önemli yapı taşlarından biridir. Yüklem, edebiyatta benim öznem olacaktır. Cevabım D şıkkıdır.